Merhaba, ben Veri Özcan. Ee, son zamanlarda sosyal medya üzerinden bir videom paylaşıldı. Ee, videonun çok büyük boyutlar almasından dolayı bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Ee, öncelikle bu video Scorp diye bir uygulamada benimle tartışan, e, bana çok ağır küfürler eden, Beni zor durumda bırakan kişilere gönderilmişti. Hatta gönderilmemişti. Onlar kendileri kaydetmiş. Asıl amacı birkaç kişiyi hedef alıyordu. Çünkü o kişiler benim Kürt olduğum sebebiyle bana çok ağır küfürler yaptılar. Çok zor durumda bıraktılar beni. Ve sosyal medya üzerinden bu video başka boyutlara çekiliyor bütün Türk milletini hedef alıyor gibi gösteriyor. Ben Kürt kökenli bir Türk'üm. Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm, Türkiye'de yaşadım. Türkiye'yi çok seviyorum, Türk vatandaşıyım. Asla Türkiye için böyle bir paylaşım yapmadım. Dediğim gibi sadece birkaç kişiyi hedef alıyordu. O da çok saçma bir videoydu herkesten çok çok özür diliyorum. Benim herhangi bir terör örgütüyle PKK olsun, başka bir örgüt olsun hiçbir alakam yoktur. Ben Türk'üm, Türk vatandaşıyım, Türkiye'yi seviyorum. Lütfen bu video çabuk kaldırılsın. Çünkü ben ve tanıdıklarım, akrabalarım çok kötü durumda bırakılıyor. Çok tehdit, tehdit alınıyor. Ve böyle devam etmesi mümkün değil. Herkesten Allah'ın affını diliyorum. Allah rızası için bu orayı, videoyu kaldırın. Bu video başka boyutlara çekiliyor. Öyle değil diyorum size. Lütfen beni rahat bırakın. Tanıdıklarımı rahat bırakın. Bu videonun sorumlusu benim. Haddimi aştım. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım dersini aldım. Bu olay daha çok büyümeden burada kalsın. Herkesten çok çok özür diliyorum. Dediğim gibi ben Türk'üm. Türkiye'yi seviyorum. Kahrolsun olsun PKK. Kahrolsun olsun bütün terör örgütleri. Lütfen bu burada bitsin. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ben Türk'üm.